Herkese yeni videodan selamlar. Bugün Revell'in en son çıkardığı 76 ölçek savaş seti olan M19 Tank Transporter'ı inceleyeceğim. Şu şekilde basit bir zemin hazırlamışlar. Savaş setlerine ilgim var. Biliyorsunuz kanalda zaten bir sürü incelemiştim önceden de. Bunu da hemen almak istedim çıktığı gibi. Dilerseniz <clears throat> hemen açmaya başlayalım. Diğerlerine göre biraz ağır. Şu şekilde siz durdurup okursunuz. Ben de biraz bahsedeyim o sırada. Eyvah. Sayfalar yine eski iğrenç versiyon. Diamond T isimli araba firmasının ürettiği bir araç bu. İkinci Dünya Savaşı'nda <clears throat> ilk kez 41'de görev alıyor. 41'de İngilizlere gönderiliyor, yani Amerika Savaşı girmediği için. Amerika olarak ilk görev aldığı yer ise Kuzey Afrika. Operation Torch isimli Amerika'nın Fas'a asker çıkarmasını, malzeme indirmesini içeren bir harekat. Şu şekilde. Bakın Belçika demiş. Batı demiş. Yani İngilizlere de koymuşlar. Mesela 1956 Almanya. Savaştan sonra da o İsrail bile varmış bakın. 70'ler İsrail. Bayağı beğenilmiş demek ki. 70'lere kadar kullanılmış. Ben sadece <clears throat> şeyi biliyordum. Kore Savaşı. Şurayı nasıl açacağız? İkinci Dünya Savaşı dışında sadece Kore'de kullanılmıştır sanıyordum. Meğer 70 İsrail'de bile kullanılmış. Şöyle dekallere bakalım.
<clears throat> İngiltere Almanya yerine Fransa acaba kullanmadı mı? Keşke özgürlükçü Fransa dekali koysalardı. Bu taşıma yeri. Şöyle koyayım bakalım nasıl duracak. Özellikle bu araç 76 ölçek, tank 72. Yani ölçek tam uymuyor. Ama yine de sırıtmadı bakın. Arkadaki taşıyıcı 10 ton. Öndeki kamyon. Öndeki kamyon M20, arkadaki ise M9. Bu sebeple aracın tamamına M19 demişler. 2 adet de figür çıkıyor. Öndeki araç da 12 ton. Gerçekten ağır bir araç. Fakat 6x4, yani 4 tane itici unsur bulunuyor. Ve toplam 45 ton taşıyabiliyor. Hatta 50 tona kadar çıkabiliyor. 50 ton taşıyor. Ortalama 35-40 kilometre hızla gidiyor. Savaş alanlarına değil de daha çok savaşın bittiği veya potansiyel savaşın çıkacağı yönlere araç taşımak, yani hasarlı araçları taşımak için daha çok. Bu yüzden kırılgan bir yapısı sebebiyle savaş alanlarında yer almıyor. Biraz farklılık olsun diye bu sefer de kamyon alalım dedik. Böyle. Ben beğendim. Siz alırsınız artık. Karar sizin. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.